Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte MUBA Yayınları'nın sekizinci sınıf L G S adayları için hazırlamış olduğu Pusula Matematik Soru Bankası'nı birlikte inceleyeceğiz. Farklı bir soru bankası arayanlara özel hazırlanan bu kitabı gelin birlikte inceleyelim. İçindekiler kısmından da göreceğimiz üzere L G S Matematik'te karşımıza çıkacak tüm konulara yer verilmiş ve cevap anahtarlarının en arka kısımda yer aldığını görüyoruz. Üç bölümden oluşan kitabımız yeni nesil sorulara nereden nasıl başlayacağım sorusunu kendisine soran öğrencilerimize özel hazırlanmıştır. Kitabın Pusula Matematiği Tanıyalım bölümü yer almakta. İlk olarak bizi bu kısım karşılamakta. Buradan kitabımızı inceleyecek olursak ilk aşamada bizleri pusula sorusu bölümü karşılamakta. Pusula sorusu bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın L G S'de en çok sorduğu soru tiplerinin yer aldığını görüyoruz. Burada pusula numarası yer almakta ve de pusula cümlesi yer almakta. Bu pusula cümlesi her soruya özel çözüme yönelik yönlendirme cümlesidir arkadaşlar. Kitap boyunca size yardımcı olacaktır. Sonraki aşama birebir pusula sorusu bölümü. Bu kısımda da yine pusula numaraları yer almakta. Siz takıldığınız bir soruda aynı numaralı pusula sorusuna dönerek oradaki pusula cümlesinden destek alarak birebir pusula sorusunu rahatlıkla çözebileceksiniz. Ve son aşama beceri temelli soru kısmı. Yine takıldığınız noktada pusula cümlesine dönerek yardım alıp devam edebilirsiniz. Aynı zamanda beceri temelli soru kısmında yine sınavda çıkacak görsel ağırlıklı sorular yer almaktadır. E, bu söylediklerimizi testin içinde görecek olursak her konunun üç aşamadan oluştuğunu gördük biraz önce. Gördüğümüz gibi pusula sorusu bölümündeyiz şu anda. Ya L G S'de çıkmış soru yer almakta ya da L G S'de karşınıza çıkacak, en çok çıkacak soru tipleri bulunmaktadır. Ve de bu soruya özel pusula cümlesi yer almakta. Sonraki aşamamız birebir pusula bölümü. Birebir pusula bölümünde de görmüş olduğumuz gibi numaralı sorular yer almakta. Biz takıldığımız noktada aynı numaralı pusula cümlesine dönerek destek alıp buradaki soruları da çözebileceğiz arkadaşlar. Son aşama ise beceri temelli sorular kısmı. Beceri temelli sorularda da dediğimiz gibi ilk beş ya da altı soru bu şekilde numaralı. Yine takıldığımız noktada pusula sorusuna dönmemiz gerekiyor. Sonrasında bu numaralı soruları bitirdiğimizde e, konuya ait diğer beceri temelli soru tiplerini görmekteyiz. Bu sayede konuyu üç aşamada kavrayarak yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Kitabımızda aynı zamanda dijital içerik destekleri bulunmaktadır arkadaşlar. Akıllı tahta platformu için buradaki kare kodu okutabilirsiniz. Aynı zamanda mobil video çözüm uygulaması için buradaki kare kodu okutarak zorlandığınız bir soruyla karşılaştığınızda doğru cevabı kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Evet, farklı bir soru bankası arayanlar w w w nokta buba yayınları nokta com adresinden daha detaylı bir bilgi alarak kitabımızı edinebilirler arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler ve sınav yolculuğunuzda başarılar dileriz.